Ten Ten ve Tavşan Tıp Tıp'ın Dedektiflik Macerası. Bir gün Tavşan Tıp Tıp oturmuş masada dosyalarını inceliyorken kapı çaldı. Bir müşteri gelmişti.
İyi günler. Pazartesi günü tavuk restoranda otururken tabletimi, telefonumu bırakmıştım. Gelince bulamadım. Peki restoran görevlilerine sorduğunuzda ne dediler? Her yere aradılar, sordular. Parasını ödemek istediler ama ben istemedim. Size yazdım. Siz Peki benim bir dedektif arkadaşım var. Antalya'da yaşıyor. Bu olay tam onun ilgi alanı. Tablet ve telefonlar ilgi alanıdır. Bu olayı beraber çözeceğiz. En son YouTube'a girmiştim. Medyadan da çıkmam zaten.
Ah seni gidi müşteri ah, sosyal medyadan çıkmayan, YouTube'a giren müşterinin bakalım dedektif Tavşan Tıp Tıp ve Ten Ten sorununu çözebilecekler mi?
Bana sosyal medyanın hesaplarını yazın. Hemen yazıyorum.
Müşteri kağıda her hesabını, şifresini yazarak dedektiflik bürosundan çıkar. Tavşan Tıp Tıp hemen telefonunu eline alarak arkadaşı Tenten'i arar. Müşterinin sorununu anlatıp onu oturdukları, yaşadıkları yer olan Tokat'a davet eder. Ten Ten ile Fındık ilk trene atlayarak kompartımana binerler. Yolculuk bu. Uzun ya, yolda bayağı şarkılar dinleyip kompartımanlarında eğlenmek isterler. Amanın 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 yandım, tridine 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 bandım. Fındık da eğlenceye doyamayıp taklalar atmaya devam ediyordu. O sırada kapı tık tık diye çalar. Kompartman görevlisi yanlarına gelir. Ten Ten kendinin ve Fındık'ın biletlerini kondüktöre verir.
İyi oldu.
Yolculuk yapan iki arkadaş ta akşam saatlerinde Tokat'a varırlar.
Hoş geldin Ten Ten Fındık.
Hemen tavuk restoranta giderler. Otururlar.
Garson, garson bize 3 tane tirit getirir misin?
Garson elindeki 3 tritle masaya doğru yürür.
Efendim.
Afiyet olsun efendim.
Tirit görünümlü bisküviler yenilirken tekrar bu sefer tavşan Tıp Tıp garsona seslendi.
Garson, bize tulumba tatlısı getirir misin?
Garson elindeki koskocaman tulumba tatlıları getirdi ve der ki
Afiyet olsun efendim. Afiyet olsun efendim.
gider. Tulumba tatlılarını da bizim üç kafadar yemeye devam eder. Yemekleri bitince hemen fındık bir yerden, tenten bir yerden, tap tap bir yerden her yere bakarlar. Tavşan Tıp Tıp o da aramalarına devam eder. Ama bir türlü arar arar tablolara bakarlar, saatlere bakarlar, bulamazlar. Bulamazlar, tekrar bir araya toplanırlar, kafa kafaya verip düşünürler. Garson da bu arada boş yemekleri toplar götürür. Ellerine sağlık. Evet, Tenten'in aklına çok güzel bir fikir gelir. Tenten'in aklına sosyal medyada son yapılan paylaşımın konumuna bakmak gelir. Bir de yakınımdakiler listesinde kendi adreslerini ekleyip cihazlara yaklaşmak gelir.
Hepimizi müşterileri arkadaşlar listesine ekleyelim. Telefon ve tabletler bize yaklaştıkça bilgi geçecek. Sinyaller yaklaşıyor Ten. Bak yakınımızda gözüküyor. Güzel. Eller yukarı. Üzerinde sana ait olmayan şeyler var. Başkaları eşyaları almamalıyız.
Yıllardır bu şey bizim dükkanda dedi. Onu çok severim. Babası ve annesi bana rica ettiler. Yıllardır ve telefon ve tablet kullanıyor. Onu biz ders vermeliyiz. Bir de telefon bozulmuşlar. Hafta içinde anneyle babası. Sessiz olan tabletlere ve telefonlara gereksiz yere kullanmayın.
Sessiz olun. Tabletlere ve telefonlara gereksiz yere kullanmayın.
Gökten 27 tane tulumba tatlısı düşer. 25 tanesini 1C sınıfının tatlı çocuklarına, bir tanesi bizi dinleyenlere, bir tanesi de nerede o yaramaz yaramazlar oyunun oynayanlarına.